Merhabalar. Şimdi bu videomuzda e, Yandex sunucuyu kullananlar, yani kendi domaini ama mail olarak, mail server olarak Yandex sunucuyu kullananlar e, son zamanlarda bir hata almakta. Bu Yandex Connect'in yaptığı bir güncellemeden veya bir güvenlik güncellemesinden kaynaklanıyor. Bunun çözümü de şu şekilde olacak. Sorunu, sorundan bahsedelim önce. Normal Outlook'tan mailinize ulaşmaya çalışırken yeni bir pencere açılıyor ve şifrenizi girmenizi istiyor. Şifreniz doğru olmasına rağmen bunu kabul etmiyor ve yeni mailleri size getirmiyor. Bunun çözümü de şu şekilde. Önce tarayıcıdan Yandex mail nokta yandex nokta com nokta tr'den kendi ilgili mailinize gireceksiniz. Daha sonra burada yukarıda ayarlardan güvenlik ayarı, sol tarafta e-posta programları bölümü var. Buraya tıkladıktan sonra buradaki bütün tikleri işaretleyebilirsiniz. Daha sonra kaydedin. Ve kaydettikten sonra buradaki işimiz bitiyor. Ee, şimdi de e, Outlook, Outlook üzerinde bir işlemimiz var. Ee, şöyle açalım. Bu benim kendi hesabım. Ee, burada tabii daha önce şöyle hesap ayarlarına girince e, değiştiremiyorsunuz. I M A P'ı değiştiremezsiniz. Bunun yerine e, burada yeni bir hesap açmanız gerekiyor. Çünkü P O P hesabı açacaksınız. Bunun için de e, yeni hesap deyip gerekli işlemleri yaptıktan sonra şöyle bilgileri ben size göstereceğim. Burada diğer elle kurulum yap yapma bölümünde P O P üç seçeceksiniz. pop nokta yandex nokta com nokta tr diyeceksiniz ve parola anımsa güvenlik parola kimlik doğrulamasında açılsın diye işaretleyeceksiniz. Diğerleri aynı. S M T P gidenlerde sıkıntımız yok. Şifrenizi gireceksiniz. Daha sonra diğer ayarlarda gelişmiş kısmında dokuz yüz doksan beş portu işaretleyeceksiniz ve S S L gerektirir deyip giden sunucu yine aynı, değişmiyor bu zaten beş yüz seksen yedi ve otomatikte kalacak. Ee, giden sunucu daha önce yaptığınız ayarlar gibi kalabilir. Yine şifreler aynı olduğu için. Buradaki işlemimiz bu kadar. Bunları yaptıktan sonra artık yeni mailinize girebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı çıkarmayacaktır.